Yazıyor, yazıyor. Mustafa Kemal Paşa'nın Cumhuriyeti ilan ettiğini yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Mustafa Kemal Paşa'nın Cumhuriyeti ilan ettiğini yazıyor. Size Cumhuriyet'ten bir mesaj var.
Teşekkür ederiz.
Hani nerede Atatürk? Güven sen de biliyorsun. Aferin sana.
Geçmişten bir kesit yaşamış gibi olduk. Yaşadığımız büyük devrim ve sonrasında gerçekleşen yeni bir ülkenin ilk adımı Cumhuriyet. Bununla ilgili küçük bir eskiye dönüş yaşamış olduk.
Yazıyor, yazıyor. Mustafa Kemal Paşa'nın Cumhuriyeti ilan ettiğini yazıyor.
Teşekkür ederim. Hatıra diye saklayacağım bunu. Cumhuriyet çocuğu, Atatürk çocuğu. Aferin sana. Bizi duygulandırdılar. Ağlasam ağlayabilirdim herhalde. Gerçekten ona sarılıp öpmek de istedim.
Mustafa Kemal Paşa'nın Cumhuriyeti ilan ettiğini yazıyor.
Bu şekilde gördüğümüzde mutlu olduk. Cumhuriyet bizim için her şey. Vatanımız için, milletimiz için. Biraz duygulandım.
Size Cumhuriyet'ten bir mesaj var.
Çocuk gelince ondan çok mutlu oldum. Küçücük bir çocuğun Atatürk'ü, Cumhuriyetimizi tanıtması beni çok memnun etti. Biz zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin ona ilelebet var olmasını isteyen bir insanlarız. Allah bizi Cumhuriyet'ten eksik etmesin.
Cumhuriyet'in kurtuluşu, kuruluşu, her şey bizim için çok önemli. Cumhuriyet tek kelime özgürlük ifade ediyor. O bizim için her zaman önemli.
Cumhuriyet'ten mesaj var.
Değil mi?
Arkasında yazıyor.
Çocukluğumuz aklımıza geldi yani. Hani sevindim.
Cumhuriyet deyince heyecan duyduk. Çok güzel oldu. İnşallah ilelebet yaşayacaktır. Atatürk'ün dediği gibi.